Bekir Tutku ile birlikte 8 saatte yaptığı bir işi tek başına 12 saatte yapmaktadır. Şimdi bildiğim ifade Bekir'in bir kere bu işi tek başına 12 saatte yaptığı. Buna göre aynı işi Tutku tek başına kaç saatte yapar? Tutku'nun tek başına kaç saatte yaptığını bilmiyorum. O zaman x saat diyerek başlıyoruz. İkisinin de birer saatte yaptığı işleri bulup toplamam gerekiyor. Bekir tüm işi 12 saatte bitirdiğine göre 1 saatte tüm işin 12'de 1'ini yapar. Tutku tüm işi x saatte yaptığına göre 1 saatte tüm işin 1 bölü x'ini yapar. Birlikte aynı işi yaptıkları için topluyorum. Dikkat edin, burası ikisinin birlikte 1 saatte yaptığıdır. Soru bana ikisinin birlikte 8 saatte yaptığı bir işten bahsettiği için bunu 8 ile çarpıyorum. İşin tamamını 8 saatte bitirdikleri içinse eşittir 1 yazıyoruz. Verilen bu ifadede tabii ki paydalar eşitleyerek devam etmem gerekecek. 8 parantezini açtım. Burayı x ile burayı 12 ile genişletiyoruz. Genişlettiğim zaman 8 artı 12 bölü 12x ifadesinin sonucu 1'e eşit olacak. Ben bunu 1 bölü 1 diye yazıyorum. Ki içler dışlar çarpımı yaparken daha kolay olsun. 8 ile 12 sadeleştirilebilecek ifadeler. O zaman 4'e böldüm 2 kez var. 4'e böldüm 3 kez var. 2 ile 3 sadeleşmeyeceğinden dolayı bunu parantezin içine her bir elemanla çarparak, tabi üstteki her elemanla çarparak dağıtıyorum. Dağıttığım zaman buradan devam ediyorum. Geriye 2x artı 24 bölü 3x eşittir 1 bölü 1 olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2x artı 24 çarpı 1 etkisiz elemandır. Eşittir 3x çarpı 1 yine etkisiz eleman olduğu için çarpı 1'leri yazmıyorum. 2x artı 24 3x'e eşit oldu. 2x'i karşıya attığım zaman eksi 2x diye gidecektir. Bu durumda 24 ifadesi x'e eşit olacak. X dediğimiz ifade Tutku'nun tek başına kaç saatte yaptığıydı. Yani sorumuzun doğru cevabını bulmuş olduk. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkında olacaktır.